Hadi kızım, bitir bakalım tabağındakileri. Bir sen kaldın.
Tüh, bak kahve de bitmişti. Aldırmayı unuttuk.
Tamam hanım, anladık. Perhizdeyiz. Otur kızım, otur. Yemek bittiğine göre önemli bir mesele konuşacağız. Evran.
Buyurun Ferit Bey.
Sen de gel kızım. Lafı uzatmaya lüzum yok. Bu gece erkenden yatılacak. Çünkü yarın gün doğmadan İzmir'e gidiyoruz.
İzmir'e mi?
Evet. Mustafa Kemal Paşa İzmir'e gelmiş. Yarın harp oyunlarına paşayı görmeye gideceğiz. Hem de bir çarşı pazar dolaşırız.
Sahi mi Ferit Bey?
Sahi tabii ya. Ne sandın? Bu odadaki herkes yarın İzmir'e gidiyor.
Demek paşamızı tekrar göreceğiz. Ne güzel.
Benim mesaim ne olacak?
Mesain mi? Sana izin verdim.
Ama...
İtiraz yok. Eskiden sen mi vardın? Çalışsınlar biraz. Hepimizin bu morale ihtiyacı var.
Ferit Bey, benim hastaneyi boş koymam imkansız.
Sana bir şey diyemem Feraye Hemşire. Seninki mühim vazife.
Ben maalesef gelemem ama Hasret'i götürürseniz Mustafa Kemal'i görse.
Sen merak etme. En yakın arkadaşımı burada bırakmam. Değil mi Hasret Hanım? Hadi ne bakıyorsunuz birbirinize öyle? Toplayın masayı, vakit geçiyor.
Mahalle gördünüz. Nedir düşünceniz?
Ben köşkün önündeki ana yolu gözleme vazifesini alabilirim.
Ben de Nevzat'a eşlik edeceğim.
Peki, o bölge sizin. Ben de kalanları diğer sokak başlarına yerleştiririm. Siz üçünüz burayı kontrol edeceksiniz. Sizler de benimle geliyorsunuz.
Tamam.
Hadi.
İki de keklik bir kayada.
Paşam, uzun bir vakitten sonra tatbikatta olsa muharebe meydanında bulunmak sizde nasıl bir hissiyat uyandırıyor?
Şüphesiz ki hiçbir harp, hiçbir kumandanda iyi hissiyatlar uyandırmamalıdır. Asıl olan sulhtur. Bazen sulhe ulaşmak için ne yazık ki harp etmek zorunda kalırsınız. 30 Ağustos'ta sevk ve idare ettiğim muharebe, Türk milletiyle beraber idare ettiğim son muharebedir. Ve bu muharebeyi Türk askerinin sulhe ve hürriyete olan inancı zafere dönüştürmüştür.
Efendim, Yunan İzmir'den denize dökülürken bütün şehri yakınca muharebenin ne demek olduğunu anladım.
Üzülmeyiniz. Ülkemizin en batısındaki bu güzel şehrimiz bizi gerek iktisadi, gerek kültürel, gerek toplumsal olarak batıya taşıyarak küllerinden doğacaktır. Fakat bu şehri anlatan bir türkü olacaktı. Onu dinlemeyecek miyiz?
Gece sakin görünüyor.
Evet.
Sabah size bir şey sormuştum yüzbaşım. Cevabını hala alamadım.
Tanımadığım birine neden yardım ettiğimi sormuştun. Şeref'in elleri zincirliydi Nevzat. Ayşe Hanım mahkemede nefsi müdafaa yaptığını anlatamazdı. Makası çıkardım ve herifin kalbine bir el kurşun sıktım. Ayşe Hanım'a da herkese Şeref'i benim öldürdüğümü söylemesi için söz verdirdim.
Neden?
Nişanlısı dağa kaçmış. Kardeşi kadar sevdiği birini kaybetmiş. Ve evinden çıkmak zorunda bırakılmış bir hanım. Mahkemede leşi beş para etmez bir hain için aynı şeyleri anlattırarak o acıları tekrar yaşatamazdım ona. Sen olsaydın ne yapardın?
Bir hadise var galiba.
Hemen gidip bakalım. Sedat, ne oldu?
Bilmem. Islığı kim çaldı?
Biz sese koştuk kumandanım.
Hadi beyler dağılalım. Bir arada kendimizi ifşa etmeyelim.
Bu taraftan geldi.
Paşam yoruldunuz. İstirahat etmeniz lazım. İsterseniz geceyi sonlandıralım.
Oturun, oturun, oturun. Harmandalı çalınız.
Duyuyor musun? Harmandalı.
Seni çok seviyorum.
Ne yapıyorsun abla?
Hiç. Uyku tutmadı da.
İlk kazandığım para. Ne güzel değil mi?
Daha çok kazanmam lazım Zeynep.
Çiftliği geri almak için mi?
Yok, ondan değil.
Neden?
Erzurum'a gitmek için.
Erzurum'a mı? Nevzat abinin yanına mı gideceksin?
Evet.
Ama abla o seni burada öylece bırakıp gitti. Gitmemek için en ufak bir gayret bile göstermedi.
Nevzat bile isteye yaktı kendini Zeynep. Beni hala çok sevdiği için, ağzından çıkan o kötü sözler için kendine ceza verdi. Mektubu okusan bunu hemen hissedersin.
Abla.
Hadi uyuyalım artık. Yarın erken kalkacağız.
Beni de götüreceksin değil mi?
Bilmiyorum. Buna karar vermek için daha çok vaktimiz var.
Abla, ben senden ayrılamam.
Vakti gelen her kuş bir gün yuvadan uçar.
Abla nasıl sözler bunlar şimdi?
Hadi Zeynep, uyuyalım artık.